Lamıcımı yok, bu zorba gidecek. Halktan çaldıkları her şey yine halka dönecek. Zafer bizim olacak. Bunun için doğrul milletim diyorum. Doğrul milletim. Asla başını eğme. Ayağa kalkın gençler. Ayağa kalkın kadınlar. Ayağa kalkın çocuklar. Bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Söz veriyorum, bu ülkeye hak, hukuk ve adalet mutlaka gelecek. Ve söz veriyorum, bu ülke küllerinden yeniden doğacak. Söz veriyorum, Atatürk'ün vizyonunu hayata geçireceğiz. Söz veriyorum, yaşama sevincini geri alacağız. Çünkü ancak biz kazanırsak Türkiye kazanır. Önce kendinizi alkışlayın. İktidara geliyoruz değerli arkadaşlarım. İktidara geliyoruz. En ufak bir endişeniz olmasın. Dünyanın gözünün içine bakın ve haykırın. Ey dünya, Türkiye senin ucuz iş gücü alanın olmayacak. Türkiye senin mülteci kampın olmayacak. Türkiye senin çöp depolama alanın olmayacak. Sana rakip olmak için geliyorum ey dünya. Sana rakip olmak için. Türkiye bir yıldız gibi parlayacak. Yeni Türkiye hayalimiz için yola çıkıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Haydi arkadaşlar, başlıyoruz, başlıyoruz, başlıyoruz.
İktidara Kılıçdaroğlu.